En zor kesilen sekizgen pullardan 3 çeşitli istiyorum diye. Kapıya geleyim abi.
En zor olandan istiyorsun yani.
Altıgen, horozlar en zor kaplama sökmesi.
Tabii tabii.
Böyle el değmeden maşayla katlanıyor.
Bir de öyle yani. Bir şey elle de istedim.
Abi bir kere Hamza abi maşayla lan köşesini duruyorum, duruyorum, bir başıma kaldı da buradan bir kere satana kadar.
Öyle o iş öyle kolay değil ki.
Bir hafta ben o yüzden gitmişim var ya, maşayla diyorum dedim bana. Bu maşayla zor altıgen şey.
Sen bir köy
Hiç yanaşmıyor öyle işlere. Oo,
Sayın ziyaretçilerimiz, müzemizin ziyaret saati 10 dakika sonra sona erecektir. İlginize teşekkür eder, iyi akşamlar dileriz.
Yarın eğer başka bir yere uğrarsan ben şey yaparım.
Tamam, haberleşelim abi.
Tamam,
Hadi görüşürüz.
Haydi hayırlı akşamlar.
Sayın ziyaretçilerimiz, müzemizin ziyaret saati 10 dakika sonra sona erecektir. İlginize teşekkür eder, iyi akşamlar dileriz.